Bölge ülkeleri olarak Esad rejiminin devrilmesinin ardından yeni Suriye yönetimine biliyorsunuz bazı telkinlerde bulunmuştuk bölge ülkeleri olarak. Suriye'nin istikrarsızlık kaynağı olmaktan çıkarılması gerektiğini, terörle mücadele konusunda gereken tedbirlerin alınmasının şart olduğunu ve kapsayıcı bir politika izlenerek Suriye'de hiçbir grubun dışlanmaması gerektiğini söylemiştik. Cumhurbaşkanı Sayın Şara liderliğindeki Suriye hükümetinin bu hususlarda olumlu adımlar atmasından ve işbirliğine açık davranmasından büyük memnuniyet duyuyoruz. Bu doğrultuda Suriye hükümetinin bölgesel ve uluslararası alandaki angajmanı her geçen gün gittikçe güçlenmekte. Bunun en son örneğini Sayın Şara'nın Birleşmiş Milletler Genel Kurulu'nda yaptığı hitaptı. Bu da ayrıca tarihi bir gelişmeydi. Yakalanan bu ivmeden Suriye halkının yaşam koşullarının iyileştirilmesi yönünde istifade edilmesi önem teşkil etmektedir. Türkiye olarak bu hususta bundan sonra da elimizden gelen gayreti göstermeye devam edeceğiz. Uluslararası toplumda Suriye halkına karşı üzerine düşen sorumluluğu yerine getirmelidir. Nasıl ki Suriye bölgesine ve uluslararası topluma yönelik kendisinden talep edilen ödevleri yerine getiriyor, uluslararası toplum ve bölge ülkeleri de Suriye'ye yönelik ödevlerini yerine getirmelidir. Suriye'ye ve Suriye'nin temsilcilerine yönelik tüm yaptırımlar bir an önce kaldırılmalıdır. Bu yönde atılacak adımlar Suriye'nin istikrarı ve kalkınmasına hizmet ederek ülkedeki güvenlik durumunun iyileştirilmesine de katkı sağlayacaktır. Değerli arkadaşlar, İsrail'in Suriye'ye yönelik saldırganlığı Suriye'nin karşı karşıya olduğu en önemli sorunlardan birini teşkil etmektedir. Bugünkü görüşmemizde İsrail'in bu hukuksuz eylemlerini de ele aldık ve Suriye'nin güneyinde güvenliğin tesisine yönelik çabaları değerlendirdik. Suriye'de huzur ve güvenliğin temini, ülkenin toprak bütünlüğü, birliği ve egemenliğine saygı gösterilmesiyle mümkün olacaktır. Türkiye olarak bu yöndeki çabalara destek vermeyi sürdüreceğiz. Uluslararası toplumun üyeleri Suriye hükümetinden beklentilerini her fırsatta dile getirmekteler. Suriye halkının da uluslararası toplumdan bir beklentisi var. O da İsrail'in Suriye'ye yönelik saldırılarına net şekilde karşı çıkılması. Suriye'de artık uluslararası toplumla işbirliğine açık bir yönetim iş başında bulunmaktadır. Bu durumu Esad rejimi döneminde ilerleme sağlanamayan güvenlik meseleleri bakımından bir fırsat olarak değerlendirmeliyiz. Bu doğrultuda uluslararası toplumun DAEŞ'la mücadele yöntem değişikliğine gitmesi gerekmektedir. Suriye hükümeti DAEŞ'e karşı eşgüdüm halinde operasyonda Suriye'ye hep beraber yardımcı olmalıyız. Türkiye, Suriye hükümetinin DAEŞ'la mücadele imkanlarının gelişmesine katkı sağlamayı sürdürecektir. Bu noktada DAEŞ'la mücadele kisvesi altında bölücü bir gündem takip eden SDG'nin artık bu denklemden vazgeçmesi gerekiyor. Bugünkü görüşmemizde tüm bu hususları ve 10 Mart mutabakatının ivedilikle ve bütünüyle hayata geçirilmesi konusunda atılabilecek adımları etraflıca değerlendirdik. Her defasında altını çizdiğimiz üzere 911 kilometre kara sınırı paylaştığımız Suriye'nin güvenliği, Türkiye'nin güvenliği bakımından kilit önem taşımaktadır. Suriye'nin güvenliğine kasteden unsurlar ülkemiz içinde bir güvenlik tehdidi oluşturmaktadır. Değerli basın mensupları, Suriye'nin kendi ayakları üzerinde duran ve bölgesinde istikrarın parçası olan bir ülke olma hedefini güçlü biçimde desteklemekteyiz. Suriye'nin yeniden yapılanmasına kamu ve özel sektör eliyle katkı sağlamaya inşallah devam edeceğiz. Bu sorumluluk sahibi tüm paydaşların bu süreçte yanımızda yer almasını bekliyoruz. Savaş ve çatışmalarla anılan coğrafyamızda artık barış, istikrar ve kalkınmanın egemen olmasını istiyoruz. Bu tarihi sorumluluğu yerine getirmek için elimizden gelen tüm çabayı ortaya koyacağız. Ülkemizi ziyaret eden değerli dostum, kardeşim Sayın Bakan Şeybani'ye ve değerli heyetine bir kez daha huzurlarınızda teşekkür etmek istiyorum.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.